Amca. Am.
Ampul.
Bu çok garip bir yere gidiyor bu video. Am.
Am. Ne diyorsun? <laughs> Beni ya. Esmer.
Mel. Mer.
Yes.
Esmer.
Çökerken sahile, çökerken sahile, sahile, birisi bir duman, gelin gecesi bir sinir, gecesi simsir bir.
Çöker çökerken sahile. Sahile. Gece sinsi bir duman. Gece sinsi bir duman. Gece.
Ana.
Anam. Anama küfür etme.
Bi.
Değil değil. Değil.
Si. Bi.
Sik. Ne alaka?
Memeli. Söyle. Meme.
Meme. Hali.
Ali.
Hali. Hali.
Asi.
Halüsinasyon.
Bir kilo da ne anlamadım ki.
Halüsinasyon. Pilot değil, pilot değil. Aklımı siktim yeter.
Pişi.
Pisişik.
Pişik.
Ez pisik im.
<laughs> Pisişik.
Pici. Piç.
Sensin o piç.
An.
An.
Sik. Sik. A yüz bir.